Bak kardeşim, her adam adam gibi durmaz. Ama delikanlı her zaman düşse de kalkar. Kimseye eyvallahım yok ama kendime saygım var. Dinle şimdi. Sokakta büyüdüm, elimde taşla karşıma çıktı bir yavşak. Ağzı başka başı başka. Cebimde para var ama yürekte leke. Adam sanmışlar bunu, yazık lan memlekete. Baktı aşağıladı mahallemi, anamı. O an içim yandı, sustu elim ama bir yumruk gitti suratına, çenesinde iz düştü yere. Anlattığım ona delikanlılık nedir. Gözaltı nezarethane, sonra mahkeme. Savcı dedi sert olursun, hakim dedi yine. Verdiler üç beş ay, girdim kafese ama başım dik girdim, alnımda tek leke yok be. Adamlık soyda değil, duruşta belli olur. Kimi altın giyer ama içi kurur. Ben düştüm kalktım yine dimdik dururum. Delikanlı her zaman sokakta doğar, unutulmaz gururum. Zengin değilim ama onurum cebimde. Senin gibi olsam aynaya tükürürdüm her günümde. Yatarken bile hürüm, bakışımda isyan. Gençliğe mesajım, eğilmesen bir fırtınasın, dayan. Kapı açıldı, betonun üstüne bastım. Gözlerime güneş vurdu ama içimde sert. Şimdi yazdım, dışarısı değişmiş. Millet maske takar gibi, adam gibi olan yok. Herkes yalan gibi, eski dostlar yok. Hepsi sırra kadem, bir selamla unutanı ben bir adımla geçerim. Neden? Çünkü ben yandım ama kül olmadım. O dört duvar karakterimi çizdi, silmedi lan beni zamanın. Ailemle helal ekmek, başım dimdik, hala gözüm yükseklerde değil. Sadece alnım açık ya. Kimi kıyafetle adam sanır kendini. Bizde söz şereftir, marka değil kimlik belirleyeni. Eh. Adamlık soyda değil, duruşta belli olur. Kimi altın giyer ama içi kurur. Ben düştüm kalktım yine dimdik dururum. Delikanlı her zaman sokakta doğar, unutulmaz gururum. Zengin değilim ama onurum cebimde. Senin gibi olsam aynaya tükürürdüm her günümde. Yatarken bile hürüm, bakışımda isyan. Gençliğe mesajım, eğilmesen bir fırtınasın, dayan. Yine sokaktayım ama artık farklı bir gözle. Yolumu çizdim kanla, şimdi yürüyorum özle. Kimseye diz çökmedim, bundan sonra da çökmem. Delikanlı adam düşer ama leke alınmaz. Unutma, çökmez. Yine sokaktayım ama artık farklı bir gözle. Yolumu çizdim kanla, şimdi yürüyorum özle. Kimseye diz çökmedim, bundan sonra da çökmem. Delikanlı adam düşer ama eğilmez, unutma çökmez.